Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Gördüğünüz gibi bu kez yanımda 4 tane çok sevdiğim arkadaşım var. Neden bu arkadaşlarımı seçtim? Çünkü bunlar en sinsi arkadaşlarım. <laughs> Mesela hızlıca tanıtayım. Aziz asla hiçbir konuda renk vermeyen bir tavrı var ve her oyunda sinsi sinsi kazanır. Elit onun karısı.
Dünyalar tatlısı, biricik, herkesin sevgilisi, yüzünde güller açan.
<laughs> Tam diyecektim ki hiç Aziz'i hak etmeyen karısı. <laughs> Seko'yu zaten artık biliyorsunuz, küçük YouTuber. <laughs>
Hep yemekleri yiyen tadan ben.
Günay da her şeyi yapan arkadaşımız. Onu bu videoya çağırdık ki ilk onu eler, biraz süreyi uzatırız diye.
Hep.
<laughs> Ama sağ olsun hemen geldi, bütün işini bıraktı.
Evet.
Allah bilir diğer işleri şu an ne dedi, yoldayım falan demiştir ama burada bir yarım saat, bir saat takılacak.
Evet. Her zaman yaptığım şey. Bana güvenmeyin.
Şimdi bu videoda ne yapıyoruz? Bu videoda bir oyun oynayacağız. Katil kim oyunu. Elimde kağıtlar var. 5 tane kağıt var. Hepsi kapalı. Herkes birer tane çekecek. Kimse kimsenin kartına bakmayacak. Herkes kartına bakacak. Kartların içinde bir tanesinde katil, diğer kalanlarında da halk yazıyor. Biz de konuşarak birbirimizin açıklarını yakalayıp aramızdaki katili bulmaya çalışacağız.
Sen niye bağırıyorsun ya?
Bakalım. YouTube sesim bu benim.
Böyle normal bir sesle de konuşulmuyor mu YouTube'a?
Hayır, YouTube bunu kabul etmez.
Yönetmenim.
Hayır.
Yani illa böyle bir ses şart mı yani? Gerçekten mi?
Evet, şimdi mesela kaldığım yerden devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar <laughs> herkes kağıdını çekecek ve oyun başlayacak. Arada elemeler olacak. Bakalım siz aradaki katili bulabilecek misiniz? Videoyu ilerletip aslında hemen öğrenebilirsiniz.
Ama yapmayın.
Ama yapmayın. Okey, hadi. Bak, kimse kimsenin kartına bakmayacak, tamam mı?
Asla.
Tamam, şerefsizsiniz ama burada düzgün. Evet, herkes aynı anda.
Ha pardon.
Günay hemen elen.
Günah ya.
Hangi kameraya bakıyor? O kadar.
Günay'ı eleyelim mi?
<laughs> Bir dakika dur.
Günay katil.
Çocuğum da kayboldu galiba.
Bak gördün mü, kardeşliği o yapıyor sana.
Açıyorum.
Hadi.
Nasıl katlamışsınız ya? Nasıl katlamışsınız ya? Ne zaman şans güldü ki bana zaten.
Şimdi ilk yorumu yapmak istiyorum ya şu hani ah be abi.
<laughs> Ben de hemen bir yorum yapmak istiyorum. Daha açar. <laughs> Günay böyle yaptı, açtı ya.
Ne? Ben her zaman <laughs> bir şey söyleyeceğim. Ben her zaman zaten halk oluyorum.
Durun şimdi, tamam, hemen kavgaya başlamayalım. Şimdi herkes küçük küçük gidip röportajını yapıp gelsin.
Buyurun.
Kağıdımı gösterecek miyim?
Hayır.
Hayır.
Halkımıza göstermiyor muyum?
Bak bunlar hep oyun.
Halk olmanın şöyle bir zorluğu var. Hani savunacak bir şey yok. Diyorlar ki sana işte şey, sen katilsin.
Çocuğum kayboldu galiba arkalarda.
Yani savunacak bir şey yok ki.
Arabayı bulamıyor.
Bunu normal şartlarda
Kim?
<laughs>
bunu savunmazsın. O yüzden bir donen yok.
Ay gözüm kör oldu az önce. Üst üste bin.
Yani yalan söylemen, yani yalan söyleyecek bir motivasyonun yok.
Devlet meselesi haline getirdi bunu.
Köylü katilken o var.
Ne anlatıyor acaba?
Bu kadar. Bunu söyleyeceğim. Ben şu an Göreceksiniz zaten.
Bu kadar.
Sakin sakin oyunumuzu oynayıp aramızdaki katili ortaya çıkarmaya çalışacağız. Arada benim bu dinginliğimden, huzurumdan bana sinsilik <laughs> yaptası yapıştırmaya çalışacaklardır.
Kesin katil.
Onlara aldanmayın.
Kesin katil Aziz.
Biz halkız ve kazanacağız.
Konuşacak çok fazla bir şey yok. Sessizlik alabilir miyim? Ben YouTuber değilim. Ben öyle yüksek seslerle konuşup da inandırmaya falan çalışamam. Yani, ama net bir şekilde halkından canım sıkıldı. Şimdi onun sakinliği olacaktır bende. Çünkü insan istiyor ki böyle bir katil olsun. Böyle heyecanı gelsin falan filan değil. Halkın göreceksiniz zaten. Ama sesi yüksek çıkandan şüphe ederim.
Şimdi içlerinde en çok beni tanıyorsunuz. Benim ne kadar dürüst, ne kadar iyi bir insan olduğumu biliyorsunuz.
O sesini bile duyuyoruz.
O yüzden ben yalan söylemem. Ben çok iyi bir insan sarrafıyımdır.
Ya siz nasıl sessiz konuşuyorsunuz?
Şu anda bile mesela katille ilgili bir fikrim var.
Konuşamam ki.
Ama biraz zamana ihtiyacım var.
İşte şuradan da anlıyorsunuz ki bunların arasında sadece oyuncu olmayan benim. Onların hepsi oynayacak ama halk benim. Birazdan göreceksiniz.
Oyun oynadığım sürece de her zaman gülmeye devam edeceğim ve yine beni katil zannedecek.
Ne alakası var?
Halkından prim yapıyorlar.
Ajitasyon yapıp oy almaya çalışıyor.
Bunları hiç... Arkadaşlar bana oylarınızı gönderin. Ben yerim.
Evet, şimdi başlıyoruz. Az önce dediğim gibi ben hemen kendi fikrimi söyleyeyim. Günay'ın kartı açtığındaki bu. Kendini zor tutma, göz devirme.
Alican her defasında bu oyunu ne zaman oynasak ilk başta benden başlıyorsun arkadaşım. Ve ne zaman katil olduğumu gördün?
Çünkü kötü...
<laughs> Ne zaman katil olduğumu gördün?
Yani Günay bir şey söyleyeceğim. Sence bu doğru bir argüman mı?
<laughs> Ben size
<laughs>
Hani
şurada doğru argümanı o zaman kurayım.
Evet.
Bu zamana kadar oynadığımız bütün oyunlarda her zaman katil Aziz olmuş.
Aziz çıktı.
doğru. Aziz her zaman katil çıkar ama bu da doğru bir argüman değil.
Haksız mıyım?
Değil.
Çünkü yani hani bu böyle genetik değil, babadan gelen böyle sürdürdüğüm bir şey değil.
Ben de o zaman şeye... Ama bir şans olayı da var ya, Aziz hep
Bu arada siz...
Var.
katili çekiyor.
Evet.
Çekiyor.
Öyle bir şansı da var.
Doğru.
Geçmişte çekmişliğim var. Ben neredeyim hocam? Şuradayım.
Arka arkaya çekmişliğim var Aziz.
Geçmişte arka arkaya çekmişliğim var. Bitti işte o gençlik zamanları geride kaldı ya.
<laughs> Aziz çok değişti ama.
En son ne zaman oynadın?
Çok.
Çok değişti.
<laughs>
Çok yaşlandım.
Bu arada şöyle yani ben mesela şunu da anlamadım. Günay öyle dedi ve hani vampirdi mi diyorsun?
İşte laf gelecek diye.
Bence öyle bir vampir yani.
Peki Alican şu neydi?
Vampir mi?
Şu neydi? Bu neydi? Tam olarak hani hangi anlam? Mesela
Bu Allah kahretsin, keşke ben katil çıksaydım şeyi.
ben şunu anlamadım. Bu YouTube'a büyük oynamak mı?
<laughs>
Yani nasıl bir tarz? Hani anlayamıyorum şu an.
Bu tamamen şey üzüntüsü yani, bir video çekiyoruz.
Samimiyetin ne? Aa mı gerçekten?
Evet, oydu.
Alican sen katil çıkmak istiyorsan ve çıkmadıysan sen keser bir daha çektirirsin bize. Allah aşkına hepimiz tanıyoruz ya.
Aklıma gelmedi değil.
Yani öyle değil mi yani?
Doğru.
Sen o zaman Alican'ın katil olmadığını düşünüyorsun şu an.
İstediğin oysa
Ha evet. Bu durumda benim katil olma...
Ben öyle düşünüyorum.
Ha, benim katil olduğumu düşünüyorum.
sen katil olmak istiyordu. Onu çekti. Mutlu.
Olmasa, katili şey yapmasa bir daha çektirirdi.
Ha.
Ya arkadaşlar bu benim YouTube kanalım.
Yok.
Tabii ki ben katil olacağım.
Hayır, eğer hava şartları düzgün olsa ben bunu yapardım. Ama az önce yağmur yağdı, kestik mesela. Şu an onu yapma.
Tamam.
Ben de şuna dikkat çekmek istiyorum. Serkan oraya giderken hepimizi karşısına aldı.
Ya o Serkan'ın saflığından.
Yüksek sesle konuştum bu arada. Yani hiç umursamadım aslında.
Yani <laughs> bir de mesela video başlamadan önce oraya gittiğinde farklı bir şeyler söyleyeceğini hayal ediyordu.
<laughs>
Bize söylemişti ama kart açıldı, katil olduğunu öğrendi. Heyecanlandı, orada bambaşka şeyler söyledi.
Arkadaşlar ben oyuncu
Arkadaşlar herkes katil ilan ettiniz ya.
Evet.
değilim zaten. Siz gidip karşıya böyle rahat rahat konuşun.
Oyunculukla ne alakası var?
Tabii ki de
Evet.
Evde ne alakası var?
oyunculukla rahatlık var. Kamera karşısında oynuyoruz şu an. Biz evde böyle
Biz ne oynuyoruz? Hiçbir şey
Sen bir
Biz hiçbir şey
oynuyorsun
oynamıyoruz biz ya.
oynamıyoruz.
tabii, sen
şey söyleyeceğim.
Hayır.
katilsin.
Sen oyuncu değilsin diye sen şu anda katil olma ihtimalin yok mu senin?
Halk mı çıktı? Evet, sen de katil olabilirsin.
Yok, hayır, yok.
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 Yok değilim.
<laughs>
<laughs> Ben derim ki arkadaşlar hemen yapıştıralım oylamayı.
<laughs> Ama ben katil değilim.
Bakalım eğer ya bence hemen oyun burada bitecek ve bir tur daha döneceğiz.
Bana da öyle geliyor. Serkan'a oy veririm ben de.
Bana da öyle geliyor. Yani hiç
Ben Serkan'a oy veririm şu
Ben emin
kendini
an.
değilim.
Bence Alican kendini bu kadar savunmazdı, o zaman katil Alican diyorum.
savunmadı.
Alican çok bir şey savunmadı.
Ayrıca
Yani hiç ben kendimi savunmama gerek kalmadı.
Ya bence şu an oyunu bitirip tekrardan yeni bir YouTube videosu çekme uğraşları peşinde. Ben katil değilim.
Ben mi?
Ne diyebilirim peki? Peki sen katil olmadığını bize kanıtlar mısın?
Bir dakika, oyunu bitirip sen, o zaman sen katilsin.
Yani o zaman <laughs> sen katilsin, oyun bitiyor.
Hayır, çabuk oyun bitirmeye çalışıyorum.
Seni çıkarsak.
Şu anda daha süremiz var ya sonuçta elemek için. Niye direkt benim üzerime <laughs> geldiniz ya?
Serkan! Serkan! Serkan çıldırdı.
Hocam bunu alalım.
Yani Serkan diyenler.
15.
telefonu fırlattım.
Bir dakika ya, bir dakika bak. Bir dakika, ben bir şey soruyorum o zaman.
Ben...
Ha.
Alican'a soruyorum. Katil olmadığını sen kanıtla.
Ama bana hiç <laughs>
Ben hayır.
Neden?
yani bana hiç öyle bir şeyle gelmediniz ki suçlamayla.
Yok, yani sonra sıra gelecek ama Serkan çok tuhaf davranışlar.
Herkes bir saniye. Şu an oylamaya geçiyoruz. Herkes oylansın.
Aynen, herkes oylansın.
Aynen.
Tamam, aynen.
Günay diyenler.
Aa, Aziz?
Aa, Aziz delirdin herhalde.
Serkan diyenler.
<laughs>
Ben diyenler.
Daha oy
Kimse yok.
Oy kalmadı.
kalmadı zaten.
Evet, Elite de oy kalmadı.
Bana da kalmadı.
Serkan.
Son bir kez daha.
Ha.
<laughs> Bak, oyun bitsin dediği için kesinlikle Alican katil arkadaşlar, söyleyeyim.
Evet, evet.
Bir daha oynarız. Mesela bak.
Yok yok Günay, sen merak etme, sen benim korumamdasın.
Ne çıktı?
Halk.
Halk mı?
Yalan söylüyor şu an.
Artık izleyiciler benim gerçekten halk olduğumu biliyor ama esas katil şu
Bize de gösterir misin?
Bize de göster.
arkamdaki sarılı.
<laughs> Neymiş?
Şu sarılı ve renkli gözlü olan var ya.
Halk.
Hak.
Günay katil.
Evet, o.
Hayır Günay değil.
Katil
Hayır
Arkadaşlar.
o.
Alican.
Bir saniye.
Şimdi Serkan gitti. Aziz seni dinliyoruz.
Hı, ben niye arkadan geldim diye.
Serkan evet şeyini açarken şimdi sadece katil onun halk olduğunu biliyordu.
Evet.
Ben mesela gerçekten <laughs> kendi halklığımı savunmak için söylemiyorum. Hani ben sordum başta biz de görebiliyor muyuz kağıdı diye.
Heyecanlandım.
Aziz sırf bu cümleyi kurmak için bunu yapmış olabilecek bir insan.
Elit arkamdan geldi.
Şimdi şöyle, ben de kocamı tanıyorsam kocam böyle bir şey heyecanlanmaz. <laughs> Yani götünü kaldırıp da oraya koşacak da bakacak falan. Biri ona söyler yani.
Hayatta oyun, sen benim oyun enerjimden bahsediyoruz.
Aziz buna böyle koştuysa
Tamam, ben sivilde neşe
Aziz yok.
Enerji.
saçarım da ama
<laughs>
beni oturtamazsın falan böyle bir iddiada değilim.
<laughs>
Evet, Aziz çok enerjik bir insandır normalde de.
Ya Aziz şurada bir fazla oynadı.
Aziz cümleni bir daha anlatsana.
Evet.
Bak bu bir.
Tamamla cümleyi bari tamamla.
Sen katilsin, sen ne konuşuyorsun?
Ben de şu yüzden Aziz'den biraz şüphelendim. Aziz normalde böyle birini çok çabuk harcamaz.
Harcamadım Serkan'ı.
Serkan'ı biraz hızlı harcadık gibi geldi.
Ben harcamadım.
Serkan oy vermedi o.
O oy vermedi mi?
Hayır.
Halk dedim.
Aziz şu an kesin halk benim <laughs> gözümde.
Değil işte, değil. Aziz kendini çok güçlü hissediyordu. Herkes ona yüklendi. Sonra ben ona oy vermedim demek için Serkan'a oy vermedi.
<laughs> Ya bu.
Ve buna bayağı eminim. Ya ben artık Aziz'e eminim. Ya bak göz göze geldik ve böyle bir şurada şunu gördüm.
Bir şey söyleyeyim mi? Sen bana hakaret ediyorsun.
<laughs>
Sen bana hakaret ediyorsun. Ya ben şu oyunu oynayan bir profesyonel bunu yapmaz ya.
Neden hakaret edeyim ya?
Bu işte ona, ben ona oy vermedim ama deme şeyini.
Neyi ya?
Bunu herkes yapabilir.
Bunu
Bunu profesyoneller yapmaz. Bunu bana yakıştıramazsın.
ne diyor bu be?
Bunu <laughs>
Bence şu an bizi öldürmeye çalışıyor.
Katil katil cevaplar verme Aziz.
yok yok hayır ya. Benim arkadaşlar halkın, bak az önce Serkan'ı da oradan savunuyordum. Şu an ben de oradayım. Halkın savunacak hiçbir şey yok. Serkan da o yüzden savunma yapamadı.
Aşkım bu işin teorisi.
Katil savunma yapar. Halk yapmaz.
Bu işin teorisi ama
Halkın diyebileceği bir şey yok.
Yani Aziz'le bu oyunu kaçıncı oynayışım, Aziz ilk kez böyle bir açıklama yapıyor.
<laughs>
yani
Yani kendini savunamadığı için halkın savunacak bir tarafı yoktur
yok
Ben bunu daha önce
açıklaması
yok evet yani daha önce de yaptı, ben de hatırlıyorum ve bu Aziz'in katillik savunması bence.
de yaptım, hatırlamıyorlar.
Ha. Ya bende
Diye.
Ben
de şöyle bir şey var. Şimdi şunu söyleyeyim. Atıyorum Aziz'i eledik. Aziz halk çıktı. Biz üçümüz kaldık ya. Yani benim Günay'ı ikna etme ihtimalim çok düşük ve kesin bu oyunu katil kazanır.
<laughs>
Oldu da sen şeysen, katilsen. Ama Günay'ı elersem ve sen katilsen Aziz'le seni bulma ihtimalimiz daha yüksek.
Seni direkt Günay'la birlikte gönderebiliriz seni.
Veya Aziz'le Aziz
<laughs>
senin gitme ihtimali yok yani.
katilse,
Ah.
Biz halkız çünkü.
Öyle mi diyorsun?
hayır atıyorum Aziz katilse de seninle beraber Aziz'i bulma ihtimalimiz daha kuvvetli. Ben o yüzden Günay elensin derim.
Arkadaşlar Günay bayağı masum çıkacak ama ya bu çok tuhaf bir strateji.
Abi saçmalıyorsun iyi de. Ya nereden strateji?
Ben bir sonraki
Günay masum çıkacak.
Nasıl strateji?
adımımı düşünüyorum ama yanlış da düşünmüyorum.
<laughs> Doğru düşünüyor. Gerçekten doğru düşünüyor. Çünkü beni kurtarıyor. Halkım ben. <laughs>
Alican, Aziz katil diyenler.
Hadi git.
Kağıdımı açmadan önce vasiyet edebilir miyim?
Ya bak bu vasiyet cümlesi kesin katil cümlesi yani.
Benden sonra beni eleyin. <laughs> Beni ele.
Lütfen.
Hayır canım, niye vasiyet bırak?
Lütfen
Ne?
Katil niye vasiyet bıraksın ya?
vasiyetini ver.
Bırakır.
Ya neyse, biraz da utanacaksınız zaten de.
Dünyanın malı dünyada kalır Aziz.
Orada açıyorum.
Evet. Evet, orada işte.
Aynen.
Vasiyet, yani aslında hala Günay olduğunu düşünüyorum da kişisel hırsımdan karımı eleyin istiyorum. <laughs> Yani katil olursa kazanırsa diye çok endişeliyim. Eliti eleyin lütfen.
Tamam.
Hepsi katilmiş gibi duruyor bir yandan. İnsanı hayretler içerisinde bırakıyorlar.
Ne? Ne?
Meraklanmış gibi yapıyor. Ne?
Katil. Katil mi?
Katil mi?
Aa.
Aa siktir.
Katil. Katil. Aa.
Aa siktir. <laughs>
Arkadaşlar dur, mikrofonu tuttum, konuşamayacağım.
Aa. <laughs> Yönetmenin gazabına uğradık.
Ha, geliyor mu sesim? Betül, geliyor mu sesim?
Neyle ne işbirliği yapıyorsun?
Sen katilsin. Çünkü Elit normalde hayatta bu kadar sevinmez. Katil diye o kadar büyük sevinçle gitti ki eğer katil sen olsaydın böyle sevinmezdin.
Ne dedi be?
Sen
Anlamadım.
Ben de Ali Can'dan
halksın, onun katil...
<laughs> Ali Can zaten banko yani.
şüphelenmeye başladım.
Bık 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 sabahtan beri abi.
Bak, ben çok mantıklı bir açıklama yapıyorum. Şimdi şaka yaptılar ya, Aziz'e katil dediler.
Ha.
Sen de sevinçle gittin.
Evet.
Eğer sen katil olsaydın bu kadar büyük gerçekçi ve şey oynamazdın.
Doğru, evet. Tabii.
Böyle bir hamlede bulunmazdı.
Çok pardon, buraya atarsınız ya. Bahane, arkada oturmalık yer yok.
Kendimi de biliyorum. Sen katilsin.
Neyi biliyorsun? Neyi biliyorsun kendinde?
Ne biliyor kendini?
Sen beni ikna ettin mi sen katil ya da halk olup olmadığına?
Neyi bile bak. Seni hiç ikna etmeme gerek yok çünkü sen katilsin.
Niye ikna yok? Niye ikna yok?
Eğer Aziz halk ya Elit katil olsaydı az önceki tepkiyi vermezdi. Bunu anlatmaya çalışıyorum.
Evet, ben katil değilim.
Yani şu oyunda Elit katil çıksın, götümü açacağım yani.
Sen kendini nasıl savunabilirsin? Sen kendini nasıl savunuyorsun? Halk olman için
O kadar eminim.
Ya peki benim şu an...
sen kendini nasıl peki halk olarak, ben halkım nasıl dersin?
Ben katil olsam Elit'i böyle
Ha. Kendine
Ya yok,
savunmam herhalde.
çekmeye çalışırsın değil mi?
tam katil olsan eliti kendine çekmeye çalışırsın ve o yüzden ben yani az önce seninle işbirliği yaptım.
Ha. Yani sen daha
Aziz'i gönderdik ama şu an senin yani...
çok yani halk olmayı olduğunu söylemek yerine katili bulma yönündesin şu anda.
Evet, çünkü buldum.
Ama halk olduğunu kendini bana bir ikna et.
Bak ben şöyle söyleyeyim.
Kendini bana bir ikna et
Ben eğer
Ya
halk olduğuna dair.
katil olsaydım...
şu an ben yapayalnızım ve benim kararım belirleyecek her şeyi. Şu an öyle bir durumdayız.
<laughs> Ya aptal ya. Ben katil olsaydım Elit'le değil seninle işbirliği yapardım. Seni ikna etmek daha kolay normalde.
He.
Ama ben şu an Elit'in halk olduğunu bildiğim için mecburen onu ikna etmek zorundayım.
Ya şimdi ben şöyle diyorum, Ali Can'ı da az önce şey yapmıştım ya, o YouTuber olduğu için teh yaptı falan diye. Yani şimdi onu tekrar hatırlayacak olursak.
Gerçekten YouTube ve... Bak onu niye yaptım biliyor musun? Böyle oyunun başında kavga etmek biraz zor oluyor ya. Oyuna girmek zor oluyor. Bu oyunu oynayanlar daha iyi biliyor. Böyle bir hamle yapayım ki oradan böyle alevlensin, dağılsın diye.
Son kez karar odasına istiyoruz o zaman herkes.
Bir herkes küçük küçük röportaja gitsin bence. Hadi.
Yani hakikaten kafam çok karışık yani. Bu kadar karışmış olması hiç normal değil. Böyle birine yakın oldum her seferinde.
Ben insan sarrafıyım.
<laughs> Sen insan sarrafı falan değilsin Alican.
Ama şu an gerçekten şimdi o onu suçluyor, o onu suçluyor ve sonucu benim kararım belirleyecek.
Kendimi böyle kandırma.
<coughs> Birazcık daha konuşturacağım yani. Şu an hakikaten bilmiyorum. İkisi ya o sahte gülüşü atan mesela Günay sahte gülüş atmaz. Alican da sahte gülüş olabilir. Aziz'in o şeyde söylediği şey. Oradan bir Alican'a yükseliyorum ama bir yandan da Alican daha tuhaf davranır normalde vampir katil çıktığında. Biraz daha konuşturup öyle çözeceğim sanıyorum.
Şu an gerçekten işim çok zor. Çünkü Elit'i herhangi bir konuda zaten bir şeyi ikna etmek çok zorken şu an Elit'i Günay'ın katil olduğuna ikna etmeye çalışıyorum. Ben oyunun başında da söylemişimdir. Ben insan sarrafıyım. Günay katil değilse götümü keseceğim. O kadar.
<laughs>
Başından beri kendim kağıdımı açtığım zaman verdiğim tepkiyi ölçmeye çalıştı. Ama Alican'ın zaten savunma tekniğinde bu oyunu ne zaman oynasak ikinci ya da üçüncü evrede üstüme geldiği zaman dilimlerinden bir tanesiydi. İlk olarak ben Serkan'ı daha öncesinde oyun oynadığımızda bilerek hani üstüne gittim. Ama şüphelendiğim tek noktası fazla hareket ettiği için Serkan'dan şüphelenmiştim. Aziz'in üstüme çok fazla gelmesinden dolayı <laughs> bu nasıl bir dakika dinle. Aziz'in üstüme çok fazla gelmesinden dolayı aslında bir nevi de Elit'in sözlerinden de etkilenerek ben Aziz'den yana kullandım. Evet, yine falso verdim.
Bütün oyunu özet geçtim.
Kendim halkım çünkü
Çünkü savunabileceği hiçbir şey yok. Ben halkım çünkü bir sessizlik.
git gel yaşıyorum. Çünkü git gel yaşıyorum. Alican yine benim için katil şu an.
Ya Günay'ın az önce şuradaki şeyi bile çok komikti yani. O esi lütfen montajda atmazsanız sevinirim.
Abi üstüme geliyorsun mesela.
Ben halkım çünkü.
<laughs> Salak arkamda kıkır kıkırsın yani.
Come on yani.
Ben Alican'ın katil olduğunu düşünüyorum.
Sen aptal bir kızsın. Ben de bunu düşünüyorum.
Sen çok kalitelisin kanka.
Sen yani nasıl böyle bir şey düşünebilirsin ya?
Bak.
Çok üzücü.
Alican, Alican, Alican.
Kanka bak ay ay ya git Alican
Şu an neye üzülüyorum biliyor
Bir dakika dur.
ya Allah'ını seviyorsan.
musunuz? Elit'in ben halk çıktıktan sonraki o imajı mahvolacak ya. Burada bilmiş bilmiş oturup aslında boş.
Bir şey söyleyeceğim. Katil misin?
Ha. Yeminle katil değilim.
Alican katil misin?
Katil mi diyecek Alican?
Yeminle katil değilim.
Alican.
Vallahi katil değilim.
Alican katil misin değil misin?
Değilim çünkü katil sensin.
<laughs> Bak hala bana dönüyor ya.
Bak hala bana dönüyor. Bak saçma açıklamalar.
Ama o onun kendi saçmalığı yani.
<laughs> Evet yani.
<laughs> Onu her konuda yapar.
<laughs>
Gerçekten katil ben değilim ya.
Aa.
Sana da soramıyorum ki katil sen misin diye.
Benim belli.
Sen değilsin çünkü biliyorum.
Benim belli. Siz kendi aranızda karar verin. Hiç ben karışmayacağım bu yöne.
Vallahi ben değilim. Gerçekten ben değilim.
Sana bir daha güvenmem ha.
Vallahi bir daha güvenmem.
Senin bak.
Tamam, <laughs> gerçekten bir daha güvenmem.
Seni mahvederim.
Bak Elit, Elit yapma gözünü seveyim Elit.
Beni mahvet. Bak nasıl panikledi.
Elit. Elit için
Gerçekten ben değilim.
Alican seni mahvederim.
dinle.
Tamam.
Elit için dinle.
Bak güvenmem.
Tamam abi.
Fark etmez.
Tamam.
Alican bir daha söyle.
Elit, Elit.
Katil misin değil mi?
Bir şey söyleyeceğim.
Alican.
Bir daha oynayacak mıyız oyunu?
Katil değilim.
Bu son mu?
Bu son bu video bitiyor.
Elit bana güven. <laughs> Elit bana güven. Elit bana güven.
O ne gülüş be? Elit bana güven.
Elit.
<laughs> Ha ha ha.
Elit bana güven. Bunu götür. <laughs> Bunu götür kardeş.
Ay Günay katil.
Kardeş.
Günay katil.
<laughs> Tamam oynayalım.
Günay katil.
Oynayalım. Sıkıntı yok.
Günay katil.
Tamam. Sıkıntı.
Kararımı verdim. Günay katil.
Güle güle günay. Oyunu halk kazandı.
Oynayalım.
Git orada aç bakalım.
Oynayalım.
Git aç.
Seni
Hemen verdiniz mi?
Evet.
gönderdik hadi.
<laughs> Aa, tamam. Katil kazandı.
Katil kazandı mı dedi? Katil mi kazandı
Yıkacak
Katil o.
dedi?
mısınız arkadaşlar?
Arkadaşlar o katil. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum atmayı ve
Olmuyor.
Sol alt.
videoyu sağda solda her yerde paylaşmayı unutmayın.
Sol alt. Şurada.
Bekliyorum yorumlarınızı. Kendinize iyi bakın.